Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Fazla uzun olmayacak, merak etmeyin. Yaklaşık bir aydır bu iki Rampage bizim atölyemizi bekliyor. Kanalımıza çok sayıda mouse videosu var. Bu dursun. Birkaç gün sonra da bunu inceleriz. Bugüne kadar 2+1 ses sistemi kanalımızda incelemedik. Kanalımızın ilk 2+1 inceleme videosu olacak. Rampage RMS X9'u inceleyeceğiz arkadaşlar. Teknik özellikleri bayağı da yazıyor. İşte bildiğiniz hoparlör. Takacağız bilgisayarımıza. Müzik dinleyeceğiz. Her ne kadar bilgisayar hoparlörü olarak bilsek de küçücük MP3'leriniz var ya, ondan bir tane taktığınız zaman şu kutudaki hoparlörler sizin için bir müzik setine dönüşüyor. Aynı zamanda cep telefonu, tablet, televizyon, yani müzik çalan bütün aletlerinizi, cihazlarınızı bu hoparlöre bağlayarak kaliteli müzik dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bağlantı noktası 3.5 mm jack. Besleme voltajı çok önemli. 5 volt, yani USB'den besliyorsunuz. Ben bunu bilgisayarıma takmak istemiyorum. Bilgisayarımda USB yeri yok diyorsunuzsa şöyle telefonlarda kullandığımız şarj aletleriyle de bu hoparlörü çalıştırabilirsiniz. 2 adet hoparlör, kanal başına RMS gücü 3 Watt çarpı 2, ses kontrolü yani açma kapama anahtarı var. Hoparlör empedansı 4 ohm, frekans aralığı 160 Hz 20 kHz, sinyal gücü oranı hoparlör çarpı 2.5 inç, malzeme plastik, kablo boyutu USB ve ses kablosu 120 santim, yani 1 metre 20 santim kablo boyutuna sahip. Videonun fazla da uzun olmasını istemiyorum doğrusu. Kutudan çıkaralım ve incelemeye devam edelim arkadaşlar. Malzeme kalitesini şöyle incelediğimde malzeme kalitesi güzel, fena değil. Şurada iki adet gördüğünüz gibi halka var. Bunlar RGB alanları. Çok böyle ahım şahım bir kalite değil ama çok da zayıf bir kablo değil. Kaliteli bir kablo. İki hoparlör arasındaki kablo uzunluğu, yani şu ikisini birbirine bağlayan kablo 1 metre. Diğer kablo USB ve jack kablomuzda 1.20, yani 1 metre 20 santim uzunluğuna sahip. Bilgisayarınıza takmanız gerekmiyor. 5 voltluk telefon şarj cihazlarına takarak telefonunuzda, tabletinizde, müzik çalar bütün cihazlarınızda 3.5 jack varsa girişi takıp kullanabiliyorsunuz. Fişe takar takmaz RGB'ler hareketlenmeye başladı. Kanalımızdan bir video açalım ve buradaki RGB hareketleri izlemenizi tavsiye ediyorum.
Güzel bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Oyuncu ekipmanlarının incelemesi bayağı çok oldu kanalımızda. Bu da onlardan birisi.
Bu kulaklık oyuncu ekipmanlarının incelemesi bayağı çok oldu kanalımızda. Bu da onlardan birisi. Bu kulaklığı
telefondan çıkaralım, bilgisayarımıza takalım. Sese duyarlı hareketler benim hoşuma gitti doğrusu. Telifsiz müzik açmam gerekiyor. Ses güzel arkadaşlar. Gerçekten benim hoşuma gitti. Ve bir inceleme videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımızın ürün inceleme yelpazesine bir de 2+1 hopörlör dahil etmiş olduk. Bazen canlı yayınlarda soruyorsunuz 2+1 hopörlör hangisini alayım Necdet abi? En azından kanalımızda videosu var diyebileceğiz. Rampage RGB RMS-X9'u tavsiye edeceğiz arkadaşlar. Neden tavsiye edeceğiz? Gerçekten ses olarak, malzeme kalitesi olarak benim çok hoşuma gitti. Tavsiye edeceğim bir ürün. Fiyatına baktığım zaman n11.com üzerinden, yani Türkiye'den satın alacağımız bir ürün. Satın aldıktan sonra en geç 3 gün. En geç diyorum ya, bazen 2 gün içerisinde de elinize geçebiliyor. 109.99 en sevdiğim rakam 99. Yani şöyle yuvarlak hesap yapalım. 110 TL'ye şöyle harika masanıza 2 adet hopörlör koyabilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi bunu illa bilgisayara bağlayacağız diye bir şey yok. Bilgisayar, tablet, laptop, telefon, müzik çalar, bütün her türlü televizyon, yani müzik çalıp 3.5 jack üzerinde barındıran bütün elektronik müzik aletlerinizi hoparlörlere takarak müziğin keyfine varabilirsiniz diyorum ve bir dahaki videolarda buluşana kadar burada izlediğimiz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, bol kazançlı, neşeli ve huzurlu günlerde görüşmek dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın.